Dur bir saniye. Merhaba arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Minecraft olacağız. Yakatmayı beğenmeyi unutmayın. Seviyorum. Hadi videomuza geçelim. 100 like gelsin. Şunu çek. Bir saniye. Bir saniye. Dostu ya. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim. YouTube kanalımız büyüdü arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Teşekkür ederim. YouTube kanalımız büyüdü arkadaşlar. 400 olacağız. 400 abone olacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hadi videomuza geçelim. Minecraft açayım arkadaşlar. Şu an kaç zaman? Bu açmadım. Evet. Videomuz uzun olacak arkadaşlarım. Hem elmas bulacağız, hem altın, hem de hepsini bulacağız. Demir, kömür ne varsa.